Kürt şehirlerinde jandarma tarafından köy ve mezra baskınlarının yoğun olarak yapıldığı, insan hakları ihlallerinin çok yoğun yaşandığı, Kürtlerin baskı ve zulüm altında göçe zorlandığı doksanlı yılların ortasına gelinmek üzereydi. Tansu Çiller Başbakan, Nahit Menteşe İçişleri Bakanı, İsmail Hakkı Karadayı Genelkurmay Başkanı'ydı. Diyarbakır'ın Lice ilçesine yirmi iki kilometre uzaklıktaki Türeli Beşist köyünün Çaylarbaşı Dehlazera mezrasında yaşayan yirmi aile hayvancılıkla uğraşmakta, sakin bir yaşam sürmekteydi. bin dokuz yüz doksan dört yılının on sekiz Mayıs günü saat on sularında mezranın etrafında yoğun bir askeri hareketlilik görülüyordu. Araçlarından inen Bolu Komando Tugayı'na bağlı yüzlerce asker havada bir askeri helikopterin eşliğinde mezraya girdi. Askerler tüm köylüleri evlerinden zorla çıkartarak köyün okulunun bahçesine topladılar. Erkekleri kadın ve çocuklardan ayırdılar ve hepsinin kimliklerine el koydular. Askerlerin bir kısmı okuldaki köylülerin başında dururken diğerleri komutanlarının emriyle mezranın içine dağıldı. Mezraya dağılan askerler emir üzerine içinde hayvanların bulunduğu ahırları ve bazı evleri ateşe vererek yaktılar. Ardından askerler okul bahçesindeki köylülerin sen, sen, sen diyerek beş kişiyi seçtiler. Diğer erkeklerin kimliklerini dağıtan askerler, askeri teçhizatları taşımamıza yardım edeceksiniz diye rastgele seçtikleri İkram ve Servet İpek'le Seyithan, Abdülkerim, Nuri ve Sait Yolur'u yanlarına alarak mezradan ayrıldılar. Ertesi gün zorla götürülen ve gözaltına alınan Abdülkerim, Nuri ve Sait Yolur serbest bırakıldı. Serbest bırakılan köylüler Lice Jandarma Komutanlığı'na götürüldüklerini, ilk gece bir arada kaldıklarını, ancak daha sonra İkram İpek, Servet İpek ve Seyithan Yolur'un alınarak başka bir yere götürüldüğünü söylediler. Ve İkram, Servet ve Seyithan'dan bir daha haber alınamadı.
Hezar û nod û çara da hejdeh Gulanê da Licê gundê Bêşiştê mezra Bêşiştê Te'lê Zirê da operasyonekî pir mezin çêbû. Komando Bolo girtibû ser wan. Bütûna însanê gundî tev top kiribû ber oqilê. Alîkî da însan top kiribû, alîkî da jî Xaniya şewitandibû şeş heb genca ji navê derdixin însan dinê serbest berdidin evan şeş heb însana Servet İkram İpek, Servet İpek, İkram İpek, Elkerim Yolur, Seyithan Yolur, Nuri Yolur, Said Yolur evana dibin. Evana dibin dibêjin ayrım yola gunda ve derê aracê wan wê bûne Muhtarê gund Mehmet Sönmez, Münir, Münir, Münir Yakar, Mehmet Ali Yakar, Fehmi Yakar ewan jî ji Beşte tînin ve derê ewan dikin ayrı ayrı araç kî, wan dikin ayrı araç kî. Wan dibin diçin Licê, Licê da jî dibin taburê. Taburê da ewan ayrı ayrı dikin o da yalnız o wan keleka hebûne. Êvarê da heta serê sibê yani van insana vanê ku yani Mehmet Ali Yakar ve got dibêje dibe ji êvarê heta serê sibê yani qarina van insana ku pey îskence dikirin yani heta serê sibê me gotiye van insana tune ne yani îskence da wan kuştine gibi tişke wa got ku serê sibê em rabûn go dora heşta da go muxtar bi serbest berda go em man go ez jî birim çû birim çû avet ser çopa taburê go hinka min dî go telefon kir go me kurê me hatin min birin go min tazî kiribû min qapûtê xwe avêt nav milê xwe. Ew wê derê ew însana Elkerim Yolar wana jî wan te serbest berdidin Servet İpek, İkram İpek, Seytan Yolur evana bin çava da dimînin evana ve derê dimînin bavê wan pê dihesin ku êdinê hatine berdanê vana natine berdanê evana diçin diçin Licê divê însanê me henda bûne divê me kesî naniye me kesî nediye diçin taburê lê silah dikişînin divê hûn yaklaşî me bibin em ê we tiramişkin vana vedigerin tên hêviya xwe dibirin yani tên bira Diyarbakir yani bütün kuruma dilekçe dine ki tu kurum ki dilekçe on kabul nake yani va olumlu vali hevu şağı vali yani savcılık D G M mahkemesi hebu ve deredan yani tu cevap ki nekir tev cevap cevap red kir evana çun be serili iade da iade da da Avrupa'ya Avrupa'da evdak çun hatın zaman zaman van gazi vanat kirin karakol gazi kirin zaman zaman hakaret kirin gotin huji teröristin eve mervi eva eva insana devlet ve tarihlerine operasyon çebiye ne devlet van insana beriye eva insan yani operasyon ve tarihte çin nebiye ha wan çava kiriye wan tarihi xwe peş yani evana mesela ana eme Gulanê de handa bûne ewana tarih xwe avêtine Qasimekî ferqa wî tarixa wan de heye. Yani yani ji ber ku operasyonê çênebiye gibî. Vanca aniya apê min gazî apê min kiriye divê apê min re gotiye îmza bike. Apê min îmza kir hat vira Diyarbekir. Heyna bu Diyarbakır xalê min telefon kir go bavê min re dibê divê wala evê vê birê te hatiye vira hanê ez çima miraq kiriye çima wê derê oyunkî serê we çê kiriye eva dawê pûç kirine. Ser sibê rabûm apê xwe re çûme em İHA'de İHA'de dilekçe nivisî me ber çû şû da savcı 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 evrakê me şand Licê dawa me ket yürürlüğe dawa me devam kir. Seyithan bavê Seyithan Yolur neçû dawa xwe teze nekir. Yani şu ew jî pê re bû wan wê dawê wesakî yani hindekirina vê dawê xwest yani ew jî müdahilê wan bû bû. Ev ê dawê wî pûç nebû yani ji ber a me pûç nebû bû hemsalê dawa me me yani kê de dilekçe bidana me got eqa îsan henda bûne me Seyithan Yolur navê da derbas dikir. Ama bavê wî daha yani devam nekir. Wesakî devam kir heta ne defa devam kir me karar girt Türkiye haksız bu evrak hatine vira Türkiye Türkiye takipsizi kararı da. Türkiye takipsizi kararı da meşkat seriyle da yani bir takipsiz kararı devam kir. Emcar ki çun me xuna me test yani dana li qulpê da şeş heft cenaze derketin heşt heft. O heşt heft cenaze da sê hev licî cumarî derketin hevkî jî adrokê di hevjî ji wê derketin sê hev wan cenaze bêxweyî man me şibe bir ser wê derê em çû me dilekçe xwe da me me got em test didin me testa xwe da testa xwe jî me cevap negirt. Yani tarih baş nizanim yani dora iki bin on iki on biri onda tahmin dikim. Yani ne go yani ev ne go ev ne ne yani me cevabı wî negirt. Yani gerek cevabı me bigirtana. Me cevabı wî negirt. Peyde bê dawêne heta sonê jem pey bê dawêne yani heta damlakî xunçanê me hebe em ê pey vê dawê devam bikin. Yani em vê dawê pes nekin. Yani vê xeta xeta dewletê ye. Dewletê de adalet tune, hak tune, hukuk tune ye. Ev ya sucê dewletê ye.
Onların akıbetini öğrenmek için aileleri Genelkurmay Başkanlığı'na, OHAL Bölge Valiliğine, Diyarbakır D G M Başsavcılığına, Lice Savcılığına ve Lice Jandarma Komutanlığı'na başvuruda bulundu. Aileler tüm makamlardan aynı cevabı aldı. Tüm makamlar, helikopter destekli yüzün üzerinde askerin katıldığı, mezradaki tüm köylülerin şahit ve mağdur olduğu operasyon ve gözaltında kaybedilen üç köylüyle ilgili olarak köyünüze operasyon yapılmadı, kimse gözaltına alınmadı cevabını veriyordu. İlgili makamlar prosedür gereği olayı soruşturmak için Yarbay Turgut Alp görevlendirildi. Yarbay Turgut Alp, Lice Kaymakamlığı'na gönderdiği raporunda da on sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Türeli Köyü'nde yasa dışı bir olay meydana geldiğine ilişkin en ufak bir delil olmadığını yazdı. İpek ailesi yaptıkları tüm başvurulara rağmen iç hukuktan sonuç alamadı. Bunun üzerine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi on yedi Şubat iki bin dört tarihinde Ankara'da yaptığı duruşmada tarafların sunduğu belgeleri, verilen tanık ifadelerini ve kamu görevlilerinin savunmalarını değerlendirerek oy birliğiyle İkram İpek ve Servet İpek'in gözaltında kaybedildiğine ve diğer köylülerle birlikte İpek ailesinin de evlerinin yakıldığına karar verdi. Mahkeme ailenin başvuruları karşısında yetkililerin tutumunu insanlık dışı uygulama olarak değerlendirdi ve Türkiye'yi mahkum etti.
Servet İpek, İkram İpek akıbetlerini sormaya devam ediyoruz. bin dokuz yüz doksan dördün Mayıs'ından bugüne tamı tamına yirmi sekiz yıl devlet güçleri tarafından gözaltına alınan bu insanlar, sivil insanlar bir daha evlerine, ailelerine geri dönmediler. İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi Hukuk Komisyonu tarafından Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürülen bu dosya, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tarihinde gözaltı kararlarına dair, gözaltı işlemlerine dair ve gözaltında kayıp işlemlerine dair verilen en ağır ihlaldi. Buna rağmen iç hukukta faillere ulaşılmadı, faillere gidilmedi. Buna rağmen adalet tecelli ettirilmedi. Adalet tecelli ettirilinceye kadar gözaltına alınanların akıbeti, gözaltına alınanların maruz kaldıkları hukuk ihlallerinin failleri yargılanıncaya kadar hak arayışı, adalet arayışı devam edecek. İnsan hakları savunucuları adalet talebinden, hukuk talebinden asla vazgeçmeyecekler.
Bugün İkram İpek, Servet İpek ve Seyithan Yolur'un gözaltında kaybedilişinin üzerinden yirmi dokuz yıl geçti. Aileleri onların akıbetlerinin açıklanmasını, suçluların cezalandırılmasını, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin zorla kaybetmelerle ilgili verdiği ihlal kararlarının kesinleşmesinden itibaren süre sınırı olmaksızın yeniden yargılama yapılması için hukuk ve adalet mücadelesini cumartesi anneleriyle beraber sürdürmeye devam ediyor.